Herkese güzel bir gün diliyorum. Kıymalı kabak yemeği yapacağım. Malzemelerim ne? 3 tane kabak, 150 gram kadar kıyma, bir kuru soğan, şöyle 3 diş sarımsak, tuz, kırmızı biber, yani toz kırmızı biber, bir kaşık salça, bir kaşık da tereyağı. Bunlar niye bir arada? Çünkü birlikte kullanacağım. Birkaç kaşık da zeytinyağım olacak. Şimdi öncelikle ne yapmamız lazım? Soğanımızı soyup doğrayacağız. Bu arada az kaldı, unutuyordum. Bir de domatese ihtiyacımız var. 2-3 tane orta boy domates. Ben daha önce rendelediklerimden kullanacağım. Siz şimdiden kabuklarını soyup doğrayın isterseniz küp küp. Çok iri olmak zorunda değil. Soğanlarımı da güzel şöyle, çok büyük olmayacak, çok küçük de olmayacak. Güzelce doğruyorum. Bu arada tavamı ocağa aldım. Altını açacağım. Ne yapacağım? İçine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyacağım. Bunu bir yandan koyalım. Evet, bunlar hazır. Tavaya alıyorum. Şöyle hemen şuradan içine alalım. Bu arada kabaklarımızı soyalım. Soğanlar kavrula dursun. Şöyle güzelce bir soyacakla kabaklarımı temizliyorum. İsterseniz şey de yapabilirsiniz, zebra da yapabilirsiniz. Bir dolu bir boş geçebilirsiniz ama ben tamamını alacağım. Kabaklarımı daha önce yıkamıştım. Şimdi bir güzel soyuyorum. Hatta şu an şu küçük olanı kullanmaktan vazgeçtim. 2 tane kabak koyacağım yemeğe. Kabakları benim biraz büyük. Eğer uzun ince olsaydı şöyle direkt şey yapabilirdik. Nedir onun adı? Büyük halka halka koyabilirdik. Şimdi bakalım hoşumuza gittiği yere kadar ortadan ikiye bölsek mi bölmesek mi düşünüyoruz. Şöyle bakın, neredeyse bir santime yakın, yani bir parmak kalınlığına yakın ebatlarda kestim. Gördüğünüz gibi biraz büyük ama pişince de çekecek. Burada isterseniz ikiye bölün, isterseniz böyle bırakın. Diğerini de alalım. Bu arada soğanım kavruluyor. Bunların biraz rengi dönünce ne yapacağım? Kıymayı içine ekleyeceğim. Kıymayı kavuracağız. Tabii bu <laughs> parmak ölçüsünü veriyoruz. Bazılarımızın parmakları çok ince, bazılarımızın çok kalın. Yaklaşık ölçülerde arkadaşlar, pişmesine engel olmayacak kalınlıklarda doğruyoruz güzelce. Şimdi benim bu kabağım çok genişti. O yüzden şöyle yapacağım. Bunların hepsini ortadan ikiye böleceğim.
Şöyle güzelce bölebilirsiniz. Buna da aynısını yapabilirsiniz. Şunları da burada hemen kaçanları yakalayalım. Evet, sarımsakları da kıymayı kavurduğumuz zaman atacağız. Bunu da yine diş diş doğrayıp içine ekleyeceğiz. Şimdi soğanların bu kadar kavrulduğu yeter. Bu arada bugün biraz nezle gibiyim. Kusura bakmayın sesten ötürü. Şimdi kıymayı içine atıyorum. Bir güzel eze eze, her zaman yaptığımız gibi şöyle güzelce ezerek bunu soğanla birlikte kavuruyorum. Kıymayı iyice ezerseniz böyle kavururken topaklanmıyor ve daha güzel pişiyor. O yüzden mümkünse böyle pişirmeyi tercih edin. Hem kendi yağını bırakıyor o ezdiğimiz sırada. Hem tane tane oluyor. Güzel oluyor. Kıymalar yeterince kavruldu. Yani kıyma ve soğan, bakın gördüğünüz gibi. Daha fazla kavurursak soğanlar böyle iyice kararıp sönmeye başlayacak. Şimdi ne yapacağım? Salçamı ve tereyağımı ekleyeceğim. Bunu da bir güzel kavuracağım. Bu arada benim bu hazırladığım domates soslarında biraz zeytinyağı, biraz tuz, biraz çok hafif toz şeker oluyor. Yani şeker oluyor. O böyle çok farklı bir aroma veriyor. Ama dediğim gibi siz şu an çiğden domates de rendeleyebilirsiniz. Varsa öyle kullandığınız, hazırladığınız domates sosu, domates sosu da ekleyebilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Şu kıymayla soğanın bu kıvamı da en sevdiğim tatlardan. Çok güzel oluyor. Böyle çocukluktan beri evde bunun kokusu çıkınca annemin yanına yanaşılır. Hele böyle tereyağı da ekleniyorsa daha bir güzel oluyor. Şimdi bunun üzerine neyi ekleyeceğiz? Sarımsaklarımızı ekleyeceğiz. Şöyle diş diş doğruyorum. Bunu çok fazla şey yapmanıza gerek yok. Rendeleyeyim, ezeyim vesaire. Böyle iri iri bırakabilirsiniz. Şu bir taneyi de şöyle bölersem içinde iri iri kalsın. Sarımsağı çok fazla kavurmak istemiyorum bu yemekte. Şöyle bir tur, bir 15-20 saniye.
Yeterli. Domates sosumu döküyorum. Bunu da bir güzel karıştırıyorum. Bu arada neyi eklemedik? Bir şey daha var ekleyeceğimiz baharatlarımız. Buna şu an ne yakışır? En son koyalım. Bir de veya hadi yine biraz ekleyelim. Taze kekik. Şöyle hemen şuradan kekiğimizi alalım. İçerisine biraz taze kekik ekleyelim. Şöyle bir tatlı kaşığı, yani tepeleme çay kaşığı kadar bir şey koymuş olduk. Bu da bir güzel versin tadını. Domatesler zaten önceden pişirmiş olduğum domatesler olduğu için ben çok kavurmayacağım. Siz çiğden koyduğunuz için, eğer çiğden koyduysanız, yani rendeleyip veya küp küp doğrayıp koyduysanız, ki doğramanızı tavsiye ederim. Biraz daha kavurun ki pişsin. Ama benimki şu an hazır. Şimdi ne yapacağım? Bunun üzerine kabaklarımı koyacağım. Güzel şöyle ayırıp. Sosu bol olunca daha güzel oluyor bu yemek. Ben o yüzden sonra vazgeçip kabaklardan birini eledim. Yani 2 tane kabağa 150 gram kadar kıyma ve diğer kalan malzemeleri koymuş olduk. Bunu şöyle güzelce çok hafif karıştırıyorum. Biraz su ekleyeceğim. Şöyle bir, bir buçuk su bardağı kadar. Sonra kapağını kapatacağız ve bunu bir güzel pişireceğiz. Ne zamana kadar? Kabaklar yumuşayana kadar. Çünkü kabak dışında zaten şu an içine koyduğumuz her şey pişti. Suyumu ekliyorum. Şöyle bir su bardağı. Bir de bir yarım koyacağım.
Şöyle düzeltelim onu. Hatta yarımını da tamamını koymadım. Şimdi bunun kapağını kapatacağım ve dediğim gibi kabaklar yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Altını ilk 5 dakika kadar yüksek ateşte açın. Hatta sonrasında da öyle devam edebilirsiniz. Yemeğimiz 20 dakikadır pişiyor. Bakın altı açık halde. Kabaklar yumuşadı. Daha fazla yumuşatırsak ezilmeye başlayacaklar. O yüzden şimdi altını kapatıyorum. Servis edebiliriz. Bu yemeği çok beğeneceksiniz. Gerçekten benim favori yemeklerimden. Hem çok kolay hem çok lezzetli. Yanına biraz yoğurt alabilirsiniz. Çok yakışıyor. Şöyle hemen güzelce bir tabağa alıyorum. Hem çok hafif. İçindeki o tereyağı vesaire kısmını mutlaka yapın. O ayrı bir tat veriyor. Sarımsak, tereyağı. Evet. Herkese afiyet olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.